Bir boy geride 8 numaralı İremsu bunun bir boy içinde 3 numaralı Onurkan 2 boy geride 7 numaralı Balka bunun bir boy gerisinde 1 numaralı A Bakırtaş 3 boy kadar geride 5 numaralı Prince of the Soul bunun 2 boy gerisinde 2 numaralı Heyamola grubun sonunda son 600 metreye doğru 1,5 boy kadar 6 numaralı Mayıs'ı bir boy önde geride 8 numaralı İremsu geldi Beynam'ın yanından ikincide girmeye çalışıyor.
Boynunu kırdım be atın be. Boynunu kırdım be. Çok güzel be. Of of of. Gir bariyere, gir bariyere oğlum, gir bariyere oğlum. Dayan bakayım 3 numara be. Sen kimsin, bunlar kim be? Teksin oğlum be. Dayan lan 3 numaralı.
Onurkan da bariyerinde yol buldu. 2 boy kadar geride 7 numaralı Balkan'ın gayretleriyle son viraj dönüldü.
Çık bakayım Ahmet şimdi. Şimdi Ahmet gir içeri oğlum.
6 numaralı Mayıs'ı bir boy virajı 3 boy kadar önde döndü.
Gir içeri oğlum be. Gir oradan be. Gir oradan be. Sen kimsin, bunlar kim?
İçeriden ise Onurkan dışarıdan 8 numaralı İremsu'nun gayretleri izliyorum.
Boş. Dayan baba be.
3-4 boy kadar geriden 2 numaralı Heyamola'nın dışarıda 5 numaralı Prince of the Soul'un çabalarını izliyorum.
Dayan baba be. Dayan baba be. Sen gel lan 8.
İrem geldi, liderliği aldı.
Dayan lan ölümsün.
Onun dışından 2 numaralı Heyamola kendisini gösterdi.
Koş.
2 numaralı Heyamola geldi.
Dayan baba be Ahmet be.
İrem konuşmaya başladı.
Dayan Ahmet be. Lan dayan Ahmet be.
İremsu hakim oluyor.
Sen kimsin be?
Farkı 1,5 boy kadar çıkartan 2 numaralı Heyamola ortayı buluyor.
Dayan Ahmet. Aslanım benim be.
8 numaralı İremsu ikinci, 5 numaralı Prince of the Soul üçüncü.
O da olsun be. Olsun be işte be.
6 numaralı Mayıs'ı boy dördüncü oldu.
Ganyanlı geldi ganyanlı. Ganyanlı geldi ganyanlı.